Merhaba sevgili seyirciler. Bir Amenna programında daha yine sizlerle birlikteyiz. Hepinize sevgiler, saygılar. Bugünkü konumuz Diyanet neden kapatılmalı? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kapatılması fikri savunulunca Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği fetvalara ve son zamanlarda kamuoyunda yayılan görüşlerine karşı olan, hatta onlardan büyük rahatsızlıklar duyanlar bile aman Diyanet kapatılmasın diyor. Çok ilginç. Hem iktidar partisi, hem muhalefet partisi, hem muhaliflerin çoğu, hem de dindarların çoğu Diyanet kapatılmasın diyor. Diyanet kapatılsın diyenler çok azınlıkta kalıyor. Hem rahatsızlık duyuyorlar hem de aman kapatılmasın diyorlar. Neden diye sorduğunuzda ise camiler cemaatlerin eline geçer. İrtica alır başını gider. Camilerde örgütlenirler. Her cemaat bir camiyi ele geçirir. Hiç olmazsa Diyanetle onları devletin kontrol etmesi ve e, zararsız hale getirmesi ve e, devlete ve millete zararlı bir iş yapmaya engel olması gerekir diyorlar. Yani iş dönüp dolaşıp e, devlet olmaya ve devlet katından dünyaya, kurumlara ve hadiselere bakmaya gelince hepsi otoriter, totaliter ve devletçi kesiliyor. Yani bugün muhaliflerin birçoğuna göre eğer Diyanet İşleri Başkanı kendi borazanları olursa kendilerinin görüşlerini dile getirecek, kendilerinin liderini övecek, kendilerinin istediği tarzda konuşacak, kendilerinin suyuna gidecek bir Diyanet İşleri Başkanı olursa bundan gayet memnun olacaklar.
İşte Türkiye'nin kadersizliği, talihsizliği, şanssızlığı bu. Muhalefetteyken istediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Atarsınız, tutarsınız, eleştirirsiniz. Yeni bir Türkiye, yeni bir dünya tasavvuru falan savunursunuz. Ama Ankara'ya gidip de koltuklara oturunca hepiniz değişirsiniz. Ve e, devletin kırmızı çizgileri var. Onun dışına çıkamadan e, çıkamazsınız. Çıkartmazlar. Bunlardan bir tanesi de Diyanet'in kaldırılamayacağı konusudur. Kimi Atatürkçüler diyor ki Diyanet'i Atatürk kurdu, biz bunu kaldırmaya yanaşamayız. Atatürk'ün kurduğu bir kurumu nasıl kaldırabiliriz? Kimileri de diyor ki hiç olmazsa Diyanet'i elimize geçirerek bizim e, görüşümüzde veya bizim görünüşe yakın bir hocayı Diyanet İşleri Başkanı yaparak bu irticayı onunla kontrol altında tutarız. Yani özgürlük kimsenin derdinde değil. Ee, gerçek anlamda demokratik cumhuriyet nasıl olur? Kimsenin derdinde değil. Hatta laiklik falan da kimsenin derdinde değil. Bunlar hepsi laf. Önemli olan iktidar, muktedir olmak, devleti ele geçirmek, kontrol altında tutmak. Bunları düşünüyor. Her iki tarafta bunları düşünüyor. Bunlardan memlekete hayır gelmez. Bunlarla Türkiye zerre ilerleyemez. Neyse, şimdi Diyanet'in neden kaldırılmasına gerektiğine dair birkaç gerekçe sıralayacağım. Birincisi, Diyanet İslamiyet'e terstir. En önce ve ilk olarak. İslam'da Diyanet diye bir kurum olamaz. Neden? Çünkü İslam'da din adamları sınıfı yoktur. Sarığıyla, cübbesiyle diğer insanlardan ayrı ortalıkta dolaşacak bir dini temsil eden kişi veya kurum yoktur. Peygamber özel olarak kendine mahsus bir peygamberlik kıyafetiyle, bir peygamberlik cübbesiyle, sarığıyla dolaşmamıştır. Bu bir din adamlarının kıyafetidir diye halktan ayrı bir kıyafet giymemiştir. Ve kendisine bir din adamları sınıfı konumu vermemiştir. Peygamber esasında tapınakta da hiç konuşmamıştır. Aslına bakarsanız peygamber o günkü topluma göre gayet seküler birisidir. Camiye gitmiyor. Camide vaaz vermiyor. Buna nereden çıktı? Daha önce din adamları arasında bunu hiç görmedik. Sokaktan, halktan birisi dağda çoban gibi, dağda çobanlık yapıyor, koyun gidiyor. Ee, ve daha önce Mekke'de müşriklerin e, Kabe etrafında yaptığı dualara, kurbanlara hiç katıldığı görülmemiş.
Ee, müşriklerle beraber Kabe'nin etrafındaki ibadetlere, seremonilere, merasimlere katılmayan birisi, uzak duran birisi. Yani bunun dinle falan bir işi yok. Kabe'ye gelmiyor, camide, işte kilisede, havrada din adamlarıyla e, ilişkisi yok. Bir din adamı kıyafeti falan da giymiyor. Ama adam birdenbire çıktı. Bu, bu seküler haline rağmen, bu dinden uzak haline rağmen ben Allah'ın peygamberim demeye başladı. O günkü topluma göre. O günkü Mekke'deki dini topluma göre peygamber dinle ilişkisi olmayan, dışarıda duran birisiydi. Ve halktan birisiydi. Getirdiği sistemde de din adamları sınıfı yoktu. Ve e, peygamberliği ve din adamlığını bir sınıf olarak görmedi. İslamiyet'te namaz kıldırması için bir kimseye maaş verilemez. Maaşla namaz kıldırılamaz. Dinle Allah arasına aracı olarak kimse giremez. Ne bir kişi ne bir kurum İslamiyet'i hiç kimse temsil edemez. İslamiyet bizden sorulur diyemez. Biz hak yoldayız, geri kalan herkes batıl yolda diyemez. İslam'ın bir din adamları temsilcisi olamaz. İslamiyet bunlar hepsini kaldırmıştır. Ama Hristiyanlıkta din adamları sınıfı var. Yahudilikte var. Elbiseleriyle, kaftanlarıyla, cübbeleriyle, siyah giysileriyle, pikalarıyla, haftalık olarak tapınaklarda yaptıkları ibadetlerle, günah çıkarmalarıyla din adamları sınıfı var. Mecusilikte var. Hinduizm'de var. İslam'dan önceki ne kadar din varsa hepsinde Budizme kadar tapınaklar ve o tapınakların temsilcisi din adamları sınıfı var. İslam dinler tarihinde bir reform olduğu için bütün bu din adamları sınıfını kaldırdı. Peygamber'e dedi ki sen muhafız din bekçisi değilsin. Sen bir zorba, satır sallayan bir zorba değilsin ve sen vekil değilsin. Allah'la insanlar arasında insanların vekili olarak Allah'a onların dualarını, niyazlarını ileten, Allah'ın vekili olarak da yeryüzünde konuşan birisi değilsin. Sen sadece bir haberci ve elçisin. Ve getirdiğin haberlerden ve insanlardan, e, haberlerden ve elçilik görevlerinden sen kendin de sorumlusun. Diğer insanlarla eşitsin. Bu nedenle Peygamber, ben Allah'ın elçisi ve kuluyum. Ben de sizin gibi bir insanım. Sizden hiçbir farkım yok. Bana sadece Allah vahiy gönderiyor demiştir. Yani bir sınıfsal hiçbir statüsü yoktur. Bu nedenle sınıfsal herhangi bir statüyü İslam'a getirip yerleştirmek veya bunu çağrıştıracak bir kurum, ayrıyeten namaz kıldıranlar, hutbe okuyanlar, din adamı kıyafetiyle gezenler bir din adamları sınıfı olamaz. Diyanet her ne kadar kendisine din adamları sınıfı demiyorsa da utangaç ve çekinceli bir şekilde e, başka kimsenin giymediği din adamı kıyafetiyle Diyanet İşleri Başkanı ortada dolaşıyor ve e, camilerde imamlar da parayla cübbeyi giydirip namaz kılıyor. Bu İslam'a ters. İslam'da böyle bir şey olamaz. İkincisi, Diyanet İşleri Başkanlığı mevcut Türkiye Cumhuriyeti e, tarihi açısından baktığınız zaman da miadını doldurmuş bir kurumdur. Evet, Atatürk zamanında gerekli görmüş, kurulmuş. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişte bir böyle bir kurum olması gerekli görülmüş. E, ve bir geçiş dönemi olarak e, böyle bir kurum ihdas edilmiş. Hatta buna bakarak şöyle de diyebiliriz. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendisi bin dokuz yüz yirmilerden itibaren Türkiye Cumhuriyeti fikri Osmanlı'dan sonra aslında Osmanlı'nın bir devamıdır. E, kültürel anlamda daha çok, dini anlamda, kültürel anlamda devamıdır. Her ne kadar saltanat kaldırılmış, Cumhuriyet ilan edilmiş olsa da devlet gelenekleri, din gelenekleri ve ana kültür mecra, dini ve tarihsel kültür mecra olarak onun bir devamıdır ve hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendisi İslam'ın modernist bir yorumudur. İslam'a bir yorum getirilmiştir. Ee, ve saltanatın olmadığı, hilafetin olmadığı ama dinin olduğu, camilerin olduğu, ezanların okunduğu ama dinin devletten ayrıldığı, hocaların olduğu, diyanetin olduğu, Türkçe ezan, Türkçe ibadetlerin yapıldığı bir yorum. Bu İslam'a modern bir yorum getiriliyor. Ve bundan sonra din böyle olmalı toplumda deniliyor. Yani bunu böyle tamamen bir dinsizlik olarak göremeyiz. O, o dine kendince bir din anlayışı var. Böyle dine bir yorum getiriyor. E, Diyanet de bu çerçevede bu yorumun bir parçası. Diyanet diye bir kurum düşünülmüş. Eski Şeyhülislamlık Diyanete dönüştürülmüş. E, ve o şekilde e, devam ediyor. Ama şu anda geldiğimiz nokta itibariyle Diyanet Teşkilatı bahane edilerek zaten o korkulan şeylerin hepsi olmuş vaziyette. Cemaatler bırakın camileri ele geçirmeyi, devleti ele geçirmiş vaziyette. Hastaneler, Sağlık Bakanlıkları, Cumhurbaşkanlığı, bütün bakanlıklar, yakın tarihe kadar bütün neredeyse belediyeler zaten tarikatların, dini cemaatlerin kontrolüne girmiş vaziyette. Diyanet onların içerisinde küçücük bir kurum olarak kaldı.
Diyanet'in e, irticayı kontrol edeceği, onların tehlikeli olmalarına mani olacağı iddiası tamamen çökmüştür. Çünkü Diyaneti değil, devletin kendisine tamamen irtica, o, o onların tabiriyle, e, Kemalist elitlerin tabiriyle ele geçirmiş. Devleti ele geçirmiş, hala Diyanet'te irticayı kontrol ederim diyorlar. Ya e, sizi yerinizden etmişler. E, yani yirmi sekiz Şubat'tan dolayı seksen yaşındaki generalleri hapse atmışlar, rütbelerini sökmüşler. Yeni bir tek adam rejimi kurmuşlar. E, haberleri yok. Yani e, zemin ayaklarından kaymış, e, bir nevi adı konulmamış bir padişah ve Şeyhülislam ikilisi ortalıkta geziyor. Bunlar hala Diyanet aman aman kapatılmasın, irticayı onunla kontrol edecektik diyorlar. Bir defa tamamen anakronik, tarih dışı bir duruma düştüler ve haberleri yok. Ee, Diyanet'in e, irticayı kontrol edeceği iddiası tamamen çökmüştür. E, irtica gelmiş, devletin tamamını ele geçirmiştir. Bir defa burada e, tamamen bu mazeretler geçersizdir. E, üçüncüsü, laikliğin tam uygulanışı açısından Diyanet'in kaldırılması gerekiyor. Çünkü e, özgürlükçü laiklik e, devletin bir dininin, mezhebinin veya inancının olmaması, yani bunlara dayanmamasını gerektiriyor. E, İslam kültürüne göre de devletin sadece dini olacaksa illa bu adalet olabilir. Devletin dini adalettir diyor. Bunun dışında herhangi bir şeyi din olarak kabul edemez. Mezhep olarak, inanç olarak kabul edemez. Onun işi gücü adaleti sağlamak. Yani herkese eşit mesafede durmak, e, kimseyi ayırmamak, kayırmamak, bağımsız, tarafsız olarak kamu hizmetlerini yerine getirmek. Devlet dediğiniz bu kadar. Bir grup onu ele geçirirse, o ve diğerlerini tasfiye ederse bu demokrasi olmuyor. Gruplar gelirler, dört yıl hizmet ederler, giderler. Seçilirlerse bir daha gelirler, bir daha gelirler, seçilirler ve giderler. E, bu sistemi ortadan kaldırma, her şeyi kendime göre yeniden düzenleyeceğim dediğin zaman haddi aşmış, çizgi geçmiş oluyorsunuz. E, diğer insanların emeğiyle kurulmuş sisteme kendiniz tek yanlı müdahale etmiş oluyorsunuz. Bunun çokça Türkiye'de yapıldığını görüyoruz. E, Türkiye'de e, eğer gerçekten özgürlükçü, laiklik olacaksa bunu ben İslam'a bağdaşır görüyorum. İslam'ın içerisinde insan haklarının, demokrasinin, e, laikliğin, hatta sosyalizmin e, yer alabileceğini, bunlarla İslam'ın e, felsefi ve teorik temellerinin uyum içinde olabileceğini savunan birisiyim.
E, çağlar değişiyor ama ona uyum sağlayacak e, kurumların da bir yorum yapılarak e, uyumlu hale getirilmesi, birbirinin e, özünü, mahiyetini değiştirmeden her iki tarafında ortak olduğu yönleri buluşturarak ancak bu iş olabilir. Yoksa İslam'ı modern çağa benzetiyor değiliz. İslam'da reform peşinde değiliz. Sadece İslam'ın özündeki evrensel değerlerle e, modernizmin e, veya laikliğin veya sosyalizmin veya insan hakları ve demokrasi teorilerin özündeki benzerliği yakalıyor ve birbirleriyle uyumlu hale getiriyor. Hepsi bu. Bunu yapmak aslında gayet kolay. İki tarafın da değişmesine gerek yok. Ortak yönleri bulacaksınız. Şimdi İslam'da bu açıdan laiklik de bir yere oturur. Biraz evvel söyledim, peygambere üç şey yasaklanıyor. İslam'da özgürlüğün de, laikliğin de, demokrasinin de temeli burasıdır. Peygambere deniliyor ki sen e, bir muhafız, din bekçisi değilsin. Sen bir zorba, insanlara istediklerini zorla yaptıran, satır sallayan bir musaytır değilsin ve sen bir vekil değilsin. Peygamber vekil olmayı da reddediyor. Hatta buradan çıkarak e, temsili demokrasi değil, vekalete dayanan milletvekillerine dayanan doğrudan demokrasi, yerinden yönetim, öz yönetim. Halkın mahalleden kendi kendini yönetici, temsilci olmadan yönetmesini öngördüğünü bile söyleyebiliriz. Medine Sözleşmesi temelinde buna da bir yorum getiriyoruz zaten. Bununla ilgili daha önce birçok e, videoda e, anlatmıştım bunları. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında da e, Türkiye aslında tam laik bir ülke değil. Bizantist bir ülke. Yani Bizans devletindeki din-devlet ilişkileri Osmanlı'ya geçmiş, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçmiş. Cumhuriyet'te de bu Bizantist ilişki devam ediyor. Bu ne demek? Devletin dine egemen olması, dinin devletin güdümüne verilmesi ve kitleleri uyuşturmak için devletin dini kullanması demek. Türkiye e, bu açıdan bakıldığında laik bir ülke değil, Bizantist bir ülkedir. Laikliğin olması için Diyanetin olmaması gerekir. Özgürlükçü laikliğin olmaması için devletin bütün dinler karşısında eşit mesafede durması gerekir. Adaletten başka hiçbir şeyi, dini inancı, öngörüyü ve ön kabulü kendisine yasa olarak veya ilke olarak kabul etmemesi gerekir. Şimdi bu açılardan baktığımız zaman e, son olarak da e, Diyaneti e, bırakılırsa camileri irticanın ele geçireceği iddiasıdır. E, din, e, dini grupları kontrol etmek için devletin din kurumuna ihtiyaç var gerekçesidir. Bu da yersizdir. Çünkü camiler olacaktır.
Diyanetin kapatılması, dinin kapatılması, camilerin kapatılması, ezanın susturulması, dinin ortadan kaldırılması değildir. Din yaşayacak. Camiler olacak, ezanlar olacak, e, müçtehitler olacak, alimler olacak. Her şey olacak. Din adına her şey olacak. Ama diyanet olmayacak. E, camilerde hocalar konuşacak. Camiler Birliği, Camiler Federasyonu falan gibi kuruluşlar da olabilir. Ama bunların hepsi devletten ayrı olacak. Devlet bunlara sadece yasalar çerçevesinde muamele edecek ve herhangi bir buralarda yanlış yapıldığı zaman diğer herkes gibi mahkeme yolu da onlara açık olacak. Ve mahkemelerde, camilerde yanlış yapanlar varsa yargılanacak. Yasalara aykırı hareket eden olursa. Ama Diyanet olmayacak. Benim görüşüme göre ilk etapta kaldırılması gereken dört kurum var. İlk etapta. Daha çok da bir, Diyanet, iki, RTÜK, e, üç, T R T, <clears throat> Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, T R T e, ve bir de YÖK, tepeden kontrol eden kurumlar. E, bu kurumların ve bu kurumların saha e, sahası alanında iş yapanların özgürleşmesi için bu bekçilik, muhafızlık, dayatma, kontrol ve vekalet ve vesayet kurumlarının kaldırılması gerekiyor. Bunların başında Diyanet geliyor saydığım gerekçelerle. Evet, bugünkü programda burada sona erdi. Ee, bu hususta söyleyeceklerim bu kadardı. İleride bu konulara devam edeceğiz. Bir başka programda tekrar birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.